Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Sorularla öğreniyorum videolarımıza devam ediyoruz. Bu derslerimiz D H B T sınavına girecek orta öğretim, ön lisans, lisans öğrencilerine yönelik ortak siyer dersini işleyeceğiz. Ö S Y M tarzı, sarmal mantık, orijinal soruları kaçırmayın. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Bu dersimizde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin risalet öncesi hayatına bakacağız. Bu videodaki kavramlar nübüvvet, risalet, tefekkür, hilfül fudul, emanet, el-emin, tebliğ, ismet ve sıdık kavramlarını bu video sonunda öğrenmiş olacağız inşallah. Nübüvvet nedir? Allah'ın Celle Celaluhu'nun gönderdiği vahiyleri, emir ve yasakları alıp insanlara dinin gerçeklerini duyurma, söz, tutum ve davranışlarıyla açıklama makamı olan peygamberliktir. Ayrıca Risalet de bunun eş anlamıdır diyebiliriz. Allah'ın Celle Celaluhu'nun gönderdiği vahiyleri, emir ve yasaklarını insanlara duyuran, söz, tutum ve davranışlarıyla onlara örnek olan anlamına gelen kavram sıdık, nübüvvet, ismet, el-emin, tefekkür. Nübüvvet diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel isimleri çoktur. Bunların bir kısmı Allah Celle Celaluhu tarafından Kur'an-ı Kerim'de ve önceki peygamberlere gönderilen kitaplarda zikredilmiştir. Bir kısmı da kendi hadisi şeriflerinde beyan edilmiştir. Buna göre annesinin daha doğumdan önce gördüğü bir rüya üzerine peygamberimize aşağıdaki isimlerden hangisi verilmiştir? Muhammed, Ahmet, Mahmud, Mustafa, Mehmet. Evet, Muhammed değil hocam. Muhammed ismini dedesi Abdülmuttalip vermişti. Annesinin doğumdan önce gördüğü rüya üzerine ayrıca Ahmet ismi verilmiştir. Bunu da bir kenara not et. Risalet nedir? Dünya ve ahiret hayatıyla ilgili ihtiyaçların giderilmesi için Allah Celle Celaluhu ile kulları arasında elçilik görevi olarak tarif edilen risalet, nübüvvet ile eş anlamlıdır. Allah'ın Celle Celaluhu'nun risalet görevi verdiği kişiye Resul ya da Nebi denilmektedir. Tefekkür nedir? Düşünme, derin düşünme, fikir yürütme, kavramaya çalışma, kafa yorma anlamına gelir. Allah'ın Celle Celaluhu'nun ayetleri, yarattığı tüm varlıklar ve onun tarafından meydana getirilen olaylar üzerinde kafa yorup düşünme, ibret alma, yaratan ile yaratılanlar arasında ilgi kurma, Allah'ın Celle Celaluhu'nun Rablığını kavramaya gayret etme tefekkürdür.
Hilful Fudul nedir? Milattan sonra beş yüz seksenli yıllarda Arap kabileleri arasında süregelen savaşlar sonucunda ortaya çıkan anarşi ortamında can ve mal güvenliğinin sağlanması, zayıf ve güçsüzlerin korunması, zulmün önlenmesi gibi amaçlarla toplumda sözü geçen, saygın ve iyi niyetli kişilerin önderliğinde kurulan ve Hazreti Peygamber'in de üye olduğu barış cemiyetidir. Buna ne diyoruz? Hülful Fudul, Erdemliler İttifakı da deniyor. Mekke'de birisine haksızlık yapıldığında kim olursa olsun hakkı kendisine teslim edilinceye kadar birlikte hareket edeceklerine yemin ettikleri, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile amcası Zübeyir bin Abdülmuttalib'in birlikte Haşimoğullarını temsilen katıldığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Mekke Sözleşmesi. Evet, hangisi cevabın hocam? Seçeneklere bakıver. Evet, tebrik ediyorum seni. Hılfül Fudul olacaktı değil mi cevabımız? Hazreti Peygamber Hılfül Fudul antlaşmadan hep övgüyle bahsetmiştir. Tekrar çağrılırsa yerine getirmekte tereddüt göstermeyeceğini söylediği bu yemini çok değerli kızıl tüylü bir deve sürüsüyle de olsa değişmeyeceğini bildirmiştir. Hulfül Fudul'da bulunan yeminlerine sadık kalmışlar, haksızlığa uğrayanlara yardım etmeyi sürdürmüşlerdir. Bu anlaşma fiilen ne zaman sona ermiştir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik gelmesiyle, Mekke'den Medine'ye hicret edilmesiyle, Mekke'nin fethiyle, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı ile, Emevilerin ilk yıllarında son, son üyenin vefatı ile, hangisi cevabın? Evet, tebrik ediyorum seni. Emevilerin ilk yıllarında son üyenin vefatı ile ne demişti parçada? Yeminlerine sadık kalmışlar. Yeminlerine sadık kalmaları onların son üyesinin vefatına kadar devam ettiğini bize gösterir. Emanet nedir? Korumak için güvenilen birisine veya bir yere bırakılan eşya. İkinci anlamı ise eminlik, güvenilirlik anlamında peygamberlerin en önemli niteliklerinden birisidir. El-Emin nedir? El-Emin, Mekkeliler tarafından Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme İslam'dan önce verilen ve peygamber olduktan sonra da kullanılan sıfatıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adlarından biridir diyebiliriz. El-Emin sallallahu aleyhi ve sellem. Tebliğ nedir? Ulaştırma, duyurma, açıklama anlamına gelir. Allah'ın Celle Celaluhu'nun kendilerine indirmiş olduğu vahiyleri insanlara eksiksiz olarak bildirmesi anlamında peygamberlerin sıfatlarından birisidir tebliğ. İsmet ise Allah'ın Celle Celaluhu'nun peygamberlerini gizli ve açık her türlü günahtan, şirkten, küfürden, münafıklıktan ve zulüm yapmaktan korumasıdır.
Allahu Teala risaletini istediği diğer bütün peygamberler gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de onun muhafazası ile günahtan alıkonulmuş. Nitekim Kabe'nin onarımı sırasında taş taşırken edep yerlerini gösterecek şekilde elbisesini kaldırmasına bir şekilde izin verilmemiş olduğunu bizzat kendisinin zikretmesi, Hazreti Peygamber'in cahiliye adetlerinden korunduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Verilen parçada peygamberlerin hangi sıfatından bahsedilmiştir? Sıdık, emanet, fetanet, ismet, tebliğ. Evet, korunması neydi hocam? İsmet sıfatıydı değil mi? Sıdık nedir? Doğruluk, doğru sözlülük, samimi davranış, içtenlik anlamında. Allah'tan Celle Celaluhu'den almış olduğu emirleri insanlara olduğu gibi bildiren ve hayatlarının hiçbir anında hiçbir şekilde yalan söylemeyen ve dosdoğru davranan anlamında peygamberlerin sıfatlarından biridir. İslam öncesi dönemde el-emin kabul edilen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tebliğinin başlangıcında şu dağın ardında düşman var, şu dağın ardında düşman var, üzerinize baskın düzenleyecek desem bana inanır mısınız diye sorduğunda muhataplarının cevabı elbette inanırız çünkü şimdiye kadar senin yalan söylediğini hiç duymadık olmuştu. Böylelikle Hazreti Peygamber'in eminliğinin bir gereği olan doğruluğu da yine içinde yaşadığı toplumun şahitliği ile bir kez daha teyit edilmiş oldu. Bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Tebliğ, sıdık, ismet, tefekkür, emanet. Evet, sıdık doğruluk demekti değil mi? Bununla açıklayabiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soy ağacına şöyle hızlıca bir göz atalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi biliyorsunuz, babası Abdullah, dedesi Abdülmuttalip Şeybe, Abdülmenaf, Kusay, Kilab, Mürre, Kab, Lüey, Galip, Fihir, Malik, Nadir, Kinane, Huzeyme, Müdrike, İlyas, Mudar, Hizar, Meat, Adnan, Hazreti İsmail Aleyhisselam ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a kadar dayanmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyu diyebiliriz. Gördüğü bir rüya üzerine Zemzem kuyusunu keşfeden, Zemzem kuyusunu tamir edip hacıların ihtiyacına sunan, asıl ismi Şeybe olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bunun hemen kolayca cevabını verdiniz. Abdülmuttalip'tir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcaları Haris, Ebu Talip, Ebu Leheb, Zübeyir, Abbas ve Hamza amcalarından hangileri daha sonra Müslüman olmuşlardır? Evet, bakıver hocam, hangisi sence? Evet, amcalarından Ebu Talip, Ebu Leheb, Hazreti Abbas ve Hazreti Hamza Risalet dönemine yetişmiştir. Diğer amcaları peygamberlik gelmeden önce vefat etmişlerdir. Yani Haris ile Zübeyir peygamberlik gelmeden önce vefat etmiş amcalarıdır. İman eden amcaları ise Hazreti Abbas ile Hazreti Hamza'dır diyebiliriz. Ebu Talip ile Ebu Leheb evet iman etmemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baba ve anne tarafından sırasıyla hangi kola mensuptur? Ha, evet, seçeneklere baktığımız zaman Peygamberimizin babası Haşim oğulları, annesi de Zühre oğullarıydı değil mi? Kureyş'in Mekke yönetim tarihi açısından en önemli şahsiyetlerinden biridir. Yaptığı ilk iş Mekke çevresinde yarı göçebe bir hayat süren kabilesini bir araya toplayarak Kabe'nin etrafına yerleştirmek olmuştur. Kureyş kabilesinin önemli işlerini görüşmek üzere Darun Nedve'yi kurmuştur. Yukarıda bahsedilen kişi hangisidir? Hangisi hocam cevabın? Bakıver. Gerekirse videoyu durdur. Cevabımız B seçeneği Kusay bin Kilab olacaktı. Hazreti Peygamber'in verilen kabilelerden Kinane, Huzaa, Abdülmenaf, Haşim, Mudar hangisiyle soy bağı yoktur? Bunların içerisinden hangisi hocam bulabildin mi? Evet, Huzaa kabilesiyle soy bağı yoktur. Mekke'ye putperestlik hatırlarsan Huzaa kabilesinden Amr bin Luhay tarafından sokulmuştur. Bununla bir irtibatı olamaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. Evet arkadaşlar, bu derslerimize devam edeceğiz. Bu videolardan haberdar olmak için Arif Hocam kanalına abone olmayı unutma. yirmi altı yıllık tecrübeyi kaçırma diyorum. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.